Tabii üzgünüz 3 puan alamadığımız için ama hem ilk yarıdan farklı olarak ikinci yarı daha iyi oynadığımızı düşünüyorum. Kaçan fırsatlar, net fırsatlar da var. Ve son dakikada bir golümüz de verilmedi. Daha bakamadım tabii pozisyona ama tabii üzgünüz. Ama yolun sonuna kadar devam edeceğiz. Hedefimiz olan finale kadar emin adımlarla devam edeceğiz. İnşallah hedefimizin sonuna ulaşabiliriz. Çok sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Hepimiz elimizden geldiğini sonuna kadar yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki ufak tefek hatalar oluyor, futbolun içinde olan şeyler. Hocamız da bir sistem oturttu. Takımda çok çok önemli oyuncular var. Herkes çok kaliteli. Herkes elinden geldiğince yapmaya çalışıyor. Maç maç değişiyor tabii rakibe göre. Bazen kendimize göre değişik şeyler deniyoruz. Bazen süremiz az oluyor. Çok kısa süreli maçlar oynuyoruz dinlenmeden. Ama sonuçlara baktığımızda, fikstüre baktığımızda, ligde puan durumlarına baktığınızda her yerde ligde zirvedeyiz, Avrupa'da istediğimiz noktadayız. Demek ki bazı şeyleri iyi yapıyoruz ama geliştirmemiz gereken çoğu şey var tabii ki de. Daha yükseğe gidebilmek için. O yüzden çalışmaya, sabretmeye devam edeceğiz. Tabii ki de daha çok oynamak istiyorum. Bugün de hocam sağ olsun ikinci devre bana güvendi. Ben de elimden geldiğince iyi şeyler yapmaya çalıştım. Takımda isim ayırt etmeden herkes bu formayı giydiği anda en iyisini vermek istiyor. Ki en iyisini de vermeli. Çünkü burası Galatasaray Kulübü. Burada kimse vazgeçilmez değil. Herkes çok iyi olmalı. O yüzden bakalım dediğim gibi inşallah.